Tüp değişimi sırasında oluşan bir patlama neticesi biri ağır, beş yaralımız söz konusu. Maalesef yedi vatandaşımız da yaşamını kaybetti. Şu anda itfaiye çalışanlarımız cenazeleri buradan alarak hastaneye intikalleri sağlandı. Çok üzgünüz. Böylesine bir kazayı yaşamış olmak ve insanlarımızın yaşamını kaybetmesinden büyük bir üzüntü duyuyorum. Yaşamını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum.
Sayın Valim, bir detay var mı patlamaya ilişkin?
Çalışanın ilk beyanı var. Tüpten bir koku geldiği, hatta tüple ilgili bir yetkili kişinin de gelerek bunu değiştirme noktasında bir patlamanın kokunun çıktığı, hatta beyanı bazı insanları dışarıya kendisinin çıkardığı ve kısa bir süre sonra da patlamanın olduğu yönünde. Tabii olay yeri incelememiz ve itfaiyemiz de bütün boyutlarıyla konuyu inceleyecek ama ilk tespitlerimize göre maalesef tüpten kaynaklı bir patlama olduğunu ifade edebilirim.
Tamam efendim.
Efendim, rakamı bir kez daha alabilir miyiz? Ölü ve yaralı.
Bu taraf dolu, bilgin olsun.